Çiftimiz bizlere gelerek yazılı beyanda bulundular. Şimdi sizlerin huzurunda sözlü beyanlarını alacağız. Usuldendir, adettendir. Önce hanımefendiyi tanıyalım. Adınız ve soyadınız lütfen.
Gözde Gürdağ, Ayşe, Müjdat Remzi, Üsküdar.
Annenizin adı, babanızın adı, doğum yeriniz. Teşekkür ediyorum. Beyefendi, adınız ve soyadınız lütfen.
Ali Emre İncesu.
Annenizin adı, babanızın adı, doğum yeriniz.
Fatma. Mustafa. Şişli.
Teşekkür ediyorum. Sizlere Sayın İsmail Mengeş Beyefendi ve Sayın Arif Duman Beyefendi de nikah töreninizde şahit olarak eşlik edeceklerdir. Çiftimiz Üsküdar Evlendirme Dairesi'ne gelerek evlenme isteklerini bizlere beyan ettiler. Evlenmelerine engel bir durum olmadığı görülmüştür. Şimdi bir kere de sayın şahitlerimiz ve davetliler huzurunda lütfen söyleyiniz. Sayın Gözde Gürdağ Hanımefendi, hiç kimsenin baskısı ve etkisi altında kalmadan tamamen kendi arzunuz ile Sayın Ali Emre İncesu Beyefendi ile evlenmeyi kabul ettiniz mi?
Evet.
Sayın Ali Emre İncesu Beyefendi, hiç kimsenin baskısı ve etkisi altında kalmadan tamamen kendi arzunuz ile Sayın Gözde Gürdağ Hanımefendi ile evlenmeyi kabul ettiniz mi?
Evet.
Çiftimizin beyanlarını duydunuz Sayın İsmail Bey, şahit misiniz?
Evet.
Arif Bey siz?
Evet.
Türk Medeni Kanunu'na ve Üsküdar Belediye Başkanımız Sayın Hilmi Türkmen'in bana verdiği yetkiye dayanarak sizleri karı koca ilan ediyorum. Hayırlı ve uğurlu olsun.
Sayın davetler, sizler rahatsız olmayın. Ben çiftimizi ve şahitleri ayağa rica ediyorum. Buyurun. Evet, atılan bu imzalarla birlikte aile birliğiniz kurulmuş oldu. Ben sizleri tebrik ediyorum. Bir ömür boyu mutluluklar diliyorum. İyi günlerinizde olduğu gibi kötü ve sıkıntılı günlerinizde de birbirinize destek olmayı ihmal etmeyiniz. Aile olmanızın ilk resmi belgesi olan evlilik cüzdanında damat bey usuldendir, adettendir diye biz hanımefendiye veriyoruz. Buyurun.
Sayın misafirlerimiz, nikah töreni sona ermiştir. Tebrikler Yedinoğlu takı alanındadır. Çiftimizi ve misafirlerimizi Yedinoğlu takı alanına davet ediyoruz. Tebrikler Yedinoğlu takı